Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, şu an içinde oturduğum traktör Tümosan'ın yeni nesil modeli seksen bir doksan beş modelini inceleyeceğim sizler için. Ee, Konya Tarım Fuarı'ndayız. Sizler için Ankara'dan kalktık buraya geldik. Umarım videolarımızı beğenip abone olmayı unutmazsınız arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Ee, her zamanki gibi yine traktörün ön göstergelerinden başlayalım. Yine ön tarafta seksen doksan beş modeliyle aynı olan bir elektronik gösterge mevcut. Burada yakıt, ne kadar yakıt kaldığını, yağ seviyesini, elektronik hız göstergesini, tra- traktörün çalışma saatini vesaire görebileceğiniz güzel kullanışlı bir dijital gösterge mevcut. Hani anahtar olsaydı çevirip sizler için gösterirdim ama ne yazık ki traktörün üstünde anahtar yok. Ee, onun için bu seferlik böyle kabul edelim. Ee, şimdi yine traktörün şu solundaki böyle kocaman olan koldan başlayalım arkadaşlar. Bu kol traktörün ileri geri böyle butonu şöyle. Yani geçişleri bayağı sert ve geçişleri kötü arkadaşlar. Hani önceden vitesteydi, bunu sadece alıp e, traktörün göğsüne konumlandırmışlar. Viteste kalsa daha iyiydi. Hani buraya koyuyorsanız en azından bir elektronik shuttle yapın da daha böyle kullanışlı bir hale gelsin. Ama tabii ki fiyat performans olarak olduğu için hani yine de var diyelim sonuçta. Ee, şurada böyle biraz sizin uzağınızda kalan, ben şu an mesela oturuyorum burada koltukta dik bir şekilde, hani sürüş pozisyondayım. Uzağınızda kalan böyle bir sinyal kolu, işte traktörün kornası ve lambaları açıp kapatabildiğiniz bir kol mevcut. Yani onu da ben isterdim ki hani şöyle daha yakın bir yere koyun ki en azından hani çiftçinin kolaylığını sağlayın. Yani bayağı böyle kendinizi ileri doğru atmanız gerekiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, şöyle hidrolik bir küçük direksiyonumuz var. Direksiyon ve göstergenin konumunu ben gerçekten beğendim. Hani baktığınız zaman ne açıyı kapatıyor ne traktörün göğsünü kapatıyor. Ve direksiyonun büyüklüğü de gayet oldukça güzel. Ee, şurada işte silecekleri kumanda edebildiğimiz, arka tepe lambasını açtığımız, ön tepe lambasını açtığımız, silecek suyunu fışkırttığımız ve dörtlü flaşörü açtığımız e, tuşları buraya konumlandırmışlar. Hani bunlar yer olarak güzel, bir sıkıntı yok. Hissiyatları da gayet güzel tuşların. Bunları ben beğendim. Şurada el gazı yine hani seksen doksan beş ile aynı olan, sadece rengi farklı bir el gazımız mevcut arkadaşlar. Şu şekilde. Yani evet, bayağı sert. Bilmiyorum, belki bunlar tabii ki çalışınca yumuşar ama şu anki Ee, geçiş olarak gayet hani sert bir geçişe sahip, onu söyleyeyim sizlere. Şurada şöyle küçük bir pedal görüyorsunuz. Zannediyorum bu direksiyon. Evet, direksiyonun ayarı arkadaşlar. Şu şekilde çektiğiniz zaman şöyle direksiyonu ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle size ben debriyajın isterseniz bir hissiyatını göstereyim. Yani orta tat, tatlı sertlikte mi desem. Yani ama yine de sert sayılabilecek bir debriyajı var. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Yani traktör şu an bindiğim traktör sıfır. Yani çıkan sesi görüyorsunuz siz de. Ee, ama hani sertlik olarak orta. Yine tabii ki bir ithal değil. Ama kötü mü, çok kötü mü, çok da kötü değil. Hani ne iyi ne kötü arasında bir debriyajı var. Şöyle bunlarda yanılmıyorsam havalı fren yoktu ama hani fren olarak Tümosanların diğer markalara göre ben iyi olduğunu biliyorum. Ama hani bunların konumları güzel arkadaşlar. Mesela diğer ben seksen doksan beşi de incelemiştim. Onda böyle bastığınız zaman ayağınız böyle dibe kadar gidiyor ve onun debriyajı aşırı sertti. Bu modelde debriyajı biraz daha hani iyileştirmişler, onu söyleyebilirim. Hani debriyaj, fren ve gaz konumu olarak da seksen doksan beşe göre eski, yani diğer modeline göre daha iyi, onu söyleyebilirim. Şurada şöyle sağ taraftan uzanıp gelen bir gazımız mevcut. Gazın konum ve hissiyatı gerçekten on numara diyebilirim. Böyle yumuşak, ne ayağınızı yoruyor ne de hani sert bir gazı var. Ayağınızı hiç yormadan, direkt bastırmadan böyle yumuşacık bir gaz pedalı var arkadaşlar. Şu taraftan yine viteslerden devam edeyim. Ee, on iki ileri on iki geri vitesten oluşuyor. Şöyle yine şu şekilde birde, şöyle ikide, şu şekilde bayağı yine bir geri gidiyor. Şu şekilde üç, dört. Vites geçişleri kötü mü? Kötü değil ama konum olarak çok kötü. Niye diyeceksiniz? Şu an vites birde. Benim ayağım gazda. Yani böyle yaptığım zaman ben kendim rahat hissedemiyorum. Çünkü bacağım bayağı şöyle bükülüyor. Hani şöyle dursun isterim ben. Ya da daha da böyle sağa doğru açmak isterim bacağımı ama o imkanı size tanımıyor. Yani tarlada düşük viteste sürüş işi, birinci vitesteki sürümler için tarlada bu bir dezavantaj. Onu söyleyeyim ama geçiş olarak kötü mü? Kötü değil. Hani gayet böyle yumuşak tıkır tıkır vitesleri var. Tabii bu çalıştıkça daha da yumuşayacak diye düşünüyorum. Şurada takviyemiz mevcut. Şöyle hani bunun da yine geçişleri, yani şu an mesela bire taktım. Vitesle beraber ben de böyle kapıya doğru gidiyorum arkadaşlar. <clears throat> Yine şöyle traktörün sağından devam edelim. Şu şekilde derinlik ve hassasiyet ayarlarını komuta edebildiğimiz kollar mevcut. Bu şekilde derinlik, hassasiyet ayarını kumanda edebildiğimiz ve arka tarafında da hemen bunlar arkadaşlar konum olarak kötü, onu söyleyeyim. Hem kafam çok dönüyor, hem ben vücut olarak dönüyorum. Yani rahatsız edici bir durum.
Arka valf çıkışlarını da komuta edebildiğimiz, kumanda edebildiğimiz burada iki tane böyle küçük kolumuz mevcut. Şöyle traktörün sağından devam edeyim arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz tuşlar işte yukarı uyarı tepe lambamız, ee, diferansiyel kilidi ve dört çekeri devreye aldığımız tuşlar mevcut. Şurada da kuyruk milini hazır hale getirdiğimiz bir tuş mevcut arkadaşlar. Şu şekilde. Otomatik ve şey galiba yok, otomatik yok galiba bunda, böyle. Şu şekilde basıyorsunuz. İki kademeden oluşuyor. Şu tek kademe, şu iki kademe. Şöyle bastığınızda hazır hale geliyor. Ee, şurada da böyle boşluk var. Yani burada tuş var sandım ben ama tuşun yeri hazır ama kendisi yok. Şu şekilde sağdan devam edeyim. Yukarıdan yine dijital sayılabilecek, yani dijital göstergeye sahip bir klimamız mevcut. Şöyle fanı açıp kapatabildiğimiz, şöyle şurada da klimayı devreye sokabildiğimiz, şurada da iç hava sirkülasyonunu sağlayabildiğimiz bir tuş mevcut. Evet, bunda şu an teyip yok ama sanıyorum ki hani teyip takarlar diye düşünüyorum. Bu fuar traktörü olduğu için yoktur. Yani öyle düşünmek istiyorum. Yani çünkü hani teyipsiz traktör olur mu? Bence olmaz. Şurada iç aydınlatma lambamız mevcut arkadaşlar, şu şekilde. Şöyle göstereyim. Ee, şurada bir tane havalandırma çıkışımız var. Aynen. Şurada da bir tane havalandırma çıkışımız var. Ön tarafta şurada şöyle böyle yine büyük büyük koymuşlar bunları sağ soluna. Aman aman aman. Evet arkadaşlar, bu benim elimde kaldı. Şunu, şunu takalım şöyle. Ha. Bayağı bunu sıkıntılı yapmışlar. Şöyle evet, çevirmeli bir havalandırma çıkışlarımız mevcut. Şurada bir tane hoparlörümüz var. Yine sol tarafta da bir tane hoparlörümüz var. Ya onun dışında size traktörün içinden aktarabileceklerim bunlar arkadaşlar. Ha, şurada el freni ve konum olarak el freni burada. Burada da kuyruk milini beş yüz kırk, beş yüz kırk ekonomi ve yedi yüz elli devir saati aralığında çalışan bir kuyruk milimiz mevcut. Şurada şöyle bir bardaklığımız var. Yine şurada şöyle bir gözümüz var. Şu şekilde. Onun dışında traktörün dört silindir olduğunu söyleyeyim. Totalde bir toplamda üç yüz yetmiş Newton metre torka sahip. Bu torku da bin beş yüz devir saat aralığında veriyor arkadaşlar bu traktör. E şimdi traktörün içinden inip size ben dışını tanıtayım biraz da. Böyle inelim. Şöyle. Evet, arka tekerler arkadaşlar otuz jant, yine diğer seride olduğu gibi. Üstünde elli kilo to- toplamda iki tane var bundan. Yani sol tarafta yüz kilo, sağ tarafta yüz kilo. Yani toplamda arka taraftaki tekerleklerdeki ağırlık iki yüz kilo.
Hani bu beygir için yeterli sayılabilecek bir ağırlık diyebilirim. Ee, bunun bir üst modelinde, yani yüz on beşliğinde burada, e, indirme kaldırmayı kumanda edebildiğiniz, dışarıdan kumanda edebildiğiniz tuşlar da geliyor. Yanılmıyorsam hatta kuyruk milinin devreye alıp devreden çıkarabildiğiniz tuş da geliyor arkadaşlar bunda. Ama bunda mekanik olarak koymuşlar. İndirme kaldırmayı bu şekilde buradan ayarlayabiliyorsunuz. E, şurada dört tane valve çıkışımız var. Hidrolik. Şurada işte römorkun elektriğini bağlayabileceğiniz yine bir valve çıkışı var. Elektrik çıkışı var orada. Orta kol ayarları yine arkadaşlar bu şekilde mandallı. Hani sağa solu yaptığınızda ayarlayabiliyorsunuz. Tümosanlarda bu standart. New Holland'larda da standart. Ee, kurt ağızlı hidrolik kollarımız, yan kollarımız mevcut. E şuraya yine bir ayarlı çeki demiri koymuşlar arkadaşlar. Yine şurada da bir adet çeki demirimiz var. Bunu da römorkun yüksekliğine, alçaklığına göre de, göre de bu çeki demirini ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle, şöyle traktörün sağından devam edelim. Arka tarafta yine iki tane çalışma tepe lambamız mevcut. Arka camın açılışı bu şekilde. Yine aynı şekilde sağ tekerde yüz kilo bir ağırlık mevcut. Şurada küçük bir hani alet için sandığımız mevcut. Yani arkadaşlar bunu benim söylememe gerek yok. Hani siz de görüyorsunuz zaten, ben bir şey demeyeceğim. Ön taraftaki tekerleklerimiz yirmi dört janta sahip. Bu şekilde bir altı tane ön tarafta lambamız var. Kısa, uzun ve sinyal lambaları. Ağırlık olarak ön tarafta kırk kilodan toplamda on tane bir ağırlık var. Yani dört yüz kilogramlık bir ağırlığa sahip ön tarafta. Yakıt depomuz yüz on beş litre. Yine bu da diğer modellerdeki yakıt deposuyla aynı. Hani mazot koyumu kolay olur mu? Kolay olur ama daha da kolay olabilirdi. Bunu bir tık daha böyle öne çıkarsalar daha kolay bir yakıt depo hacmine sahip olurdu. Hani çiftçinin işi kolaylaşırdı en azından. Ön tarafta şöyle iki tane çalışma tepe lambamız mevcut. Egzozumuz sağ tarafta arkadaşlar. dört silindir olduğunu söyledim. üç yüz yetmiş Newton metre torka sahip olduğunu da sizlerle paylaştım. Arka kaldırma kapasite, kapasitesi iki bin sekiz yüz yirmi kilogramlık bir arka kaldırma kapasitesine sahip. Bu beygir için birazcık bana az geldi ama belki ben internetten baktım. Onu da yanlış görmüş olabilirim. Normali seksen doksan beşi dört buçuk ton diye ben duydum. Hani bunun iki bin sekiz yüz kilo olması biraz saçma olabilir. O biraz fuar alanı kalabalıklaştı. Bu traktörden size anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.